Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars şey ise eleştiri yapacağım. İlk olarak Brawl Stars ilk başta şey BlueStacks emülatörle iki bin onlarda hazırlık yapıldı. Daha sonra da şey yapıldı. Piyasaya sürüldü piyasaya. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarında yayıldı. Tam altı yedi yıl fark var. Ama Brawl Stars hallettikten sonra ilk başta şey devreye koydu. Rank sistemi koydu. En yüksek kademesi ise Fatih birimdi. Yani Ultimate kademeydi. Bu kademe ulaşması için önce ona ait taç birime ulaşmanız gerekiyor. Taç kademesi. Sonra ya da az kademe birim her neyse. Sonra ilk onuncuya girmeniz gerekiyor. Brawl Stars ilk başta daha sonra Brawl Pass'e Brawl Pass'e yüzlerce ona ait kostüm ve, ve karakter var. Bu, bu Brawl Stars para yatırarak karakterlere sahip olabiliyoruz. İnsanlar yönetici para yatırdığı şey her zaman bağlı, bağlı ve bağlı kalırlar. Brawl Stars ilk başta hileleri bırak, uçma bug'ı, çökme bug'ı gibi bug'lar sonuç çıkmaya başladı. Tarihler iki bin on dokuz iki bin yirmi civarında gösterdiğinde Brawl Stars ilk büyük, en büyük problem de çökme bug'ları vardı. Bu bug'lar çökme, oyun çökme bug'ları, crash verme bug'ları mı dersin? Uçma bug'ları mı dersin? Takımdaki yürüme bug'ları mı dersin? Aklına her, her bug'dan var. Adam her türlü en sonuncu oldu. Birçok insan Brawl Stars para yatırmayı bıraktı. Bu yüzden Brawl Stars kendilerine alır, kendileri ancak kendiymiş gibi davranırlar. Ama bu yanlış. Brawl Stars ilk çıktığında, bak ilk çıktığında emülatöre çıktı, tamam mı? Emülatöre çıktığı zaman ama bu ilk başta emülatöre yapmaya denedi. on üç yıllık, on dört yıllık her neyse hazırlık yaptıktan sonra o zaman neden daha popülasyon yani nüfusu kaybetti indirmelere? Kimi Brawl Stars'a katılmıyor ama ortak konu vardı. Bu Brawl Stars eğlenceli, şans faktörü, ban sistemi değil. Ben bakayım dedim trailer'ı, yani fragmana dedim ki bu ne lan dedim. Böyle kafa karıştırıcı server mı olur dedim Brawl Stars'a, ben bıraktım. Hatta bırakın Brawl Stars üç dört sene kullanıp ya da dört beş sene kullanıp bırakan insanlar var. Siz bir de şey P U B G Mobile'ı düşünün.
Brawl Stars hiçbir oyunculara değer vermedi ve vermezdi. Ancak ne yapıyor biliyor musun? Gidiyor anca keyif yapıyor. Anca şiir okuyor. Gidiyor, gidiyor aslında gidiyor ancak kendilerine sırf kendilerine inadına lider kap Play Store ve Apple Store'da kapacağım diye kafadığını. Apple'da buna tepki verdi. Dedi ki kardeş siz iki lider olsa bile asla öyle bir sistem tanımayacağım dedi. Yani Apple içinden. Her neyse. Apple'da şey istiyor yani. Aynen bu arada Apple işte ezeli düşman olan şey Brawl Stars'ı istemiyor. Yani anlaşamıyor kısacası. Brawl Stars'ı kalıcı kapatmak istiyorlar. Ona da istemiyor. Aslında çoğu pandemi gelmesiyle herkes e, birçok Brawl Stars'ın yükselmeye başladı. Aslında bunun sebebi oyuncunun değeriydi. Genel ödüle pek tahmin edici değil. Çünkü genel ödülle çoğu Brawl Stars ve Roblox gibi veya P U B G Mobile birçoğu kapatma yerleri yani exit yerleri birbirine benzediği için Clash Royale dahil çoğu insan Brawl Stars dahi oynamak, oynamak dahi istemiyor, para yatırmak istemiyor. Sadece şey oyun pandemi bitene kadar yani koronavirüs bitene kadar ama tamamlamak istiyor. Hatta pandemi bittikten sonra oyun en sonuncu dördüncü Brawl Stars en sonunda sonuncu olacağı söyleniyor. Öyle de oldu. Pandemi bitti ve sonuncu oldu. Ve Brawl Stars son zamanda oyuncuları önemsememeye başladı. Örnek veriyorum mesela örneğin LOL, LOL yani mesela LoL'den örnek atacağım. Mesela örneğin örneğin mesela durmaplay nokta com yani Escape from Tarkov oyunu. Escape from Tarkov oyunu sürekli oyuncuna değer verdi ama hatta iğrendi. Hatta örneğin herkes iki tane eşya var diyelim. Bunların birini alsa diğerini almayabilir. Ama Brawl Stars ne yaptı abi? Gidiyor. P C versiyonu var ya gerçeğini gidiyor. Onu tamamen sadece tanıdığı hani oluyor ya tanıdığı YouTuber'ları onlara veriyor. Diğerleri vermiyor. Ama bu haksızlık, bu haksızlık. Bu bayağı tam bir ikiyüzlülük, tam bir şerefsizlik. Çünkü Brawl Stars eskisi gibi sarmıyor abi. Brawl Stars oynasak bir anlamı kalmayacak. Siz arkadaşlar siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Brawl Stars konusunda. Yorumlara yazabilirsiniz. Brawl Stars artık değer vermemeye başladı. Artık değersiz kaldı. Ve vermezdi.
Ve Brawl Stars artık en sonuncu olmaya başladı. İnsanlar birbirine kill için kill yani kill avlama için sanmasını küfür eder, hakaret eder. Her neyse, birbirine isyan etmesi, kavga etmesi. Sadece örneğin birkaçı. Bu arada altı dakika on iki saniye. Neyse arkadaşlar, bu video sonuna geldik. Daha fazla bu tür video seviyorsanız beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.